Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ayının en sevilen tariflerinden, en hafif tatlılarından güllaç tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. iki litre süte ihtiyacımız var. on yaprak güllaç kullanacağız. Şöyle hemen üzerine iki su bardağı da şeker ekliyorum. Yarım fincan gül suyu kullanacağım. Mutlaka kullandığımız gül suyunun e, kozmetik olmayan normal doğal bir gül suyu olması gerekiyor. Gül suyu kullanmak zorunda değilsiniz. Kullanırsanız da çok lezzetli oluyor. Şöyle şeker eriyinceye kadar hafif ılıklaşmasını sağlayacağım. Sütümüzün mutlaka ama mutlaka ılık olması gerekiyor. on tane güllaç yaprağı kullanacağım. Yaklaşık üç yüz dört yüz grama denk geliyor. Ben bu şekilde dört parçaya ayırıyorum. Dikdörtgen borcam için hazırlayacağım. Şöyle mutfak makası yardımıyla ilk kez deneyecek olan takipçilerim için de göstermek istiyorum. Üçgenler elde ettikten sonra güllacımı hazırlayarak devam ediyorum. Tepsinin tabanına bir iki kepçe olacak şekilde şerbetimizden dökelim. Videoda gösterdiğim şekilde güllaç yapraklarını sıralayalım. Bu şekilde kestiğimiz zaman e, tepsinin içerisine yerleştirmek inanın çok daha kolay oluyor. Daha sonra yaprakları ıslatacak kadar süt şerbetinden döküyorum. beş kat bu şekilde hazırlayacağım. İlk beş katını hazırladıktan sonra şimdi üzerine irice doğramış olduğum ceviz ekliyorum. Sizlerle ilk defa bu video ile karşılaşıyorsak Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum yazarak destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şöyle küçük bir kasede Hindistan cevizi var. Hindistan cevizini de serpiyorum. Cevizli harcın üzerine geri kalan beş yaprağı da tek tek koyuyorum. Her birinin arasına süt şerbetini dökerek tatlımı tamamlayacağım. Bir su bardağı kadar süt şerbetinizi ayırmanızı istiyorum bu aşamada. Videonun sonunda sizlere neden ayırdığımı da göstereceğim. Yaklaşık iki saat sonra şerbetini tamamen çekmiş olduğunu göreceksiniz. Bir su bardağı şerbetini ayırmıştık. Şimdi dilimlerini ayırıyorum.
Son kalan süt şerbetini de bu şekilde üzerine döküyorum. Üzerinin yapraklarının kurumasını da bu şekilde önlemiş oluyoruz. Ben toz antep fıstığı ve vişne ile birlikte servis etmeyi seviyorum. Dilediğiniz gibi süsleme aşamasını yapabilirsiniz. Asla kuru olmayan, bol sütlü Ramazan'ın gülü güllacı hazırlamış olduk. Denerseniz soru, görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.